Bediüzzaman Said Nursi, yaşadığı dönemde en çok tartışılan isimlerden birisiydi. Hala da öyle. İsmi, mesleği ve metinleri üzerine yöneltilen sorular aynı zamanda onun İslam geleneği içinde duruşunu ve İslam toplumundaki etkisini de netleştirdi. Sağlığında bu soruların pek çoğuna mahkeme müdafalarında veya telif ettiği eserlerde kendisi cevap verdi. Bugün de talebeleri cevap veriyorlar. Bediüzzaman'ın tasavvuf ve tarikatlerle ilişkisi geçmişten günümüze hep tartışıldı. Onlara karşı mıydı? Onlara mensup muydu? Tasavvuf ve tarikatın İslam geleneği içindeki konumunu nasıl görüyordu? Sağlığında kaleme aldığı metinler, Bediüzzaman'ın bu konuya bakışı hakkında bize neler söylüyor?
Bediüzzaman'ın hani tasavvufa dair bakış açısını anlamak için elimizde çok temel kriterler var. Öncelikle Risale-i Nur ve Eski Said döneminde yazılan eserler. Bunlar üzerinden, yani bir değerlendirme yapacaksak bunlar üzerinden yapmamız lazım. Bunlarda da görüyoruz ki hani çoğu zaman gerçi Üstad Bediüzzaman fikir iktibas ederken kaynak vermeden kullanıyor. Bunları saymazsak doğrudan e, tasavvuf büyüklerinden e, çok yerde e, bahsediyor. Mesela e, İmam Rabbani'yi seksen yedi yerde doğrudan e, zikrediyor İmam Rabbani'nin adını. E, Abdülkadir Geylani'nin adını altmış sekiz yerde doğrudan zikrediyor. E, ve İmam Gazali'nin adını elli altı yerde doğrudan zikrediyor. Bunun yanında tabii dediğim e, dolaylı yoldan e, fikir iktibası suretinde de e, alıntıları olduğunu biliyoruz.
Yani Telvihat-ı Tis'a'yı okuyan bir insan Bediüzzaman'ın tasavvufa nasıl baktığını çok rahat görebilir. Telvihat-ı Tis'a'yı okuyan ehli tarik insanların onu çok takdir ettiklerini, samimi ehli tarik ve hatta ondan ders yaptıklarını ben biliyorum. Ben şahidim. İnternete girsinler, bir sürü Telvihat-ı Tis'a'dan ders yapan ehli tasavvuf bulabilirler.
Risale-i Nur üzerinden baktığımızda Bediüzzaman on iki tarikattan ders almışım diyor ve kendi şahsi hayatında o Geçmişin e, şuyuhlarının, o alimlerinin dualarını kendi hayatında, günlük hayatında devam ettiriyor. Fakat fikir olarak da baktığımızda burada şöyle bir şey görmemiz lazım. Bediüzzaman belki Hicri ikinci, üçüncü asırdan itibaren birikmeye başlayan tasavvuf külliyatı ile alakalı, tasavvuf uygulamaları ile ilgili bütün tartışmalara büyük bir vukufiyetle yaklaştığını düşünebiliriz. Bunların tarihteki kavramsal tartışmalarına, felsefi tartışmalarına vakıf olduğunu Risale-i Nur üzerinden görebiliriz. Bu anlamda baktığımızda da aslında tasavvuf üretilen bir bilgi çeşidi. Tasavvufla ilgili yazılan metinler, Haris el-Muhasibi'den tutun, İbn Arabi'yi söyleyin. Kimi biz bugün tasavvuf alimi diye görüyorsak aslında bunların birikimleri yüzyıllar boyunca okunuyor, tartışıyor insanlar, alimler, ekoller, farklı ekoller oluşuyor. Ama içinde bulunduğumuz dönemde belki bin yıllık, bin kusur yıllık biriken bu tasavvuf tartışmalar içerisinde bazı noktaların artık karmaşıklaşmaya başladığını, artık buradaki yorumların yeniden bir yoruma ihtiyaç duyduğunu görmeye başlıyoruz. Biraz da işin bam teli bence burada. Yani bugün tasavvuf dediğimizde neyi kastediyoruz? Eğer kavramların enfüsi dairedeki insanın kendi derinliklerindeki açıklanmasıysa mesela Ene ve Zerre Risalesi Bediüzzaman'ın bence en büyük tasavvufi metinlerden birisi. Çünkü insanın kendi iç yolculuğuyla ilgili.
Üstad kesinlikle tarikata karşı değildir. Üstad zerre kadar hizmet eden fasık da olsa o hizmetine taraftar iken binler evliya çıkarmış olan bir tarikat disiplinine hiç karşı olur mu? Bu mümkün değildir. Ve yirmi dokuzuncu hani Telvihat-ı Tis'a bunun şahididir. Başka tasavvuf kitaplarında bu kadar öz, özet halde tasavvufu ve tasavvufun mahiyetini, hakikatini anlatmak, hakikaten anlatanı görmek de zordur diyebiliriz. Çok özet halde böyle. Onun için Üstad kesinlikle ehli tasavvufu savunuyor. Zaten Üstad tarikatları yasaklayan zihniyete karşı diyor ki, bana gösterir misiniz diyor, şu ehli tasavvufun tarih içerisinde sağ, uhrevi tarafları bir kenara, dünya bakımından da nasıl memleketi, milleti koruduklarını, dışarıdan gelenlere karşı hani yine savaştıklarını ve yine içten şeylerin çıkmaması için, anarşinin olmaması için nasıl hizmet ettiklerini, bu İstanbul'un diyor hangahlarının arkasındaki olan beş yüz yerde bu tarikatların Allah Allah diye hu dedikleri, çektikleri Bu zatların sayesinde, bu hizmetlerin sayesinde, bu iman ve takva merkezi olan tarikatların sayesinde muhafaza edilmiştir.
Bediüzzaman'ın eserlerinde yoğunlukla kullandığı tasavvuf terminolojisine, tasavvuf büyüklerine yaptığı atıflara ve onlardan yaptığı alıntılara baktığımızda Risale-i Nur öğretisi tasavvuftan etkilenmiştir diyebilir miyiz? Eğer böyle bir etkilenişe maruz kaldıysa neden Bediüzzaman kendi mesleğini tasavvuf veya tarikat alanında tanımlamamıştır?
Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine baktığımız zaman bu iki noktayı unutmamamız lazım. Bir akıl noktasından hakikaten alimdir. Ki alimler ona Bediüzzaman lakabını takmışlardır. İlim noktasında kendisine sorulan birçok yani sorular olmuş. Bunların hepsine de vukufiyetle cevap vermiştir. Hatta soru soranlar demişlerdir ki efendim sanki bizim yanımızda akşam o soruları beraber hazırlamışız gibi bize ertesi gün öyle cevap verirdi diyor. Yani hatta kendilerinin bilmediği noktalara bile açıklayarak böyle cevaplar ikna edici, yani bizde derler ağyarının mani etrafını cami bir tarzda ne yapar? Anlatırdı bize. Onun için Bediüzzaman denilmişler. Zamanın bedii yani seçkin şahsiyeti. Bu ilim noktasında böyleydi. Yani bir o kadar da onun şöhret bulduğu tarafı kalp tarafıdır. Bütün ilimlerin merkezi akılsa hakikatlerin merkezi de kalptir demiştik ya. O işte akılda Bediüzzamansa kalp dairesinde de bir o kadar meşhurdur. Bu iki yönünü dikkate alarak Bediüzzaman Hazretlerine bakmamız gerekiyor.
Risale-i Nur'da birçok tasavvuf mürşitlerinden bahsettiği gibi tasavvuf terminolojisini kullanıyor. Zaten Medresetü Zehra projesinin en büyük hedefi, maksadı mekteplileri, ehli tarikatı ve ehli ilmi medreseleri, bunları bir araya getirmek. Risale-i Nur on iki hak hakikatin, tarikatın özüdür, hulasasıdır diyor. Çünkü tarikattaki olan evratlar zannediyorlar ki yoktur Risale-i Nur'da. Risale-i Nur camiasında daha fazladır. Cevşen Şah-ı Nakşibend'in Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin evratları da bunun içerisindedir. İmam-ı Şafii'nin, İmam-ı Azam'ın manzum olan evratları da bunun içerisindedir.
Kendinden önce gelmiş ve kendi zamanında yaşamış da aslında görüştüğü Nakşi Halidi şeyhleri var kendi zamanında yaşayan. Onların muhabbetleri var. Hem Bediüzzaman'ın onlara, onların Bediüzzaman'a çok ciddi muhabbet ve hürmetleri var. Kendinden önceki hakeza bütün ehli tasavvuf büyüklerini görüşlerinden istifade ediyor. Eserlerini tanıyor, biliyor, Onlardan alıntı yapıyor. E, Onlara kendi gerekli gördüğü yerlerde bazı tenkitler de getiriyor. Yani burada sahih duruş kanaatimce bu ikisinin ortasını bulacak bir bakış açısı olmalı.
Bediüzzaman'ın tasavvufa menfi bakması diye bir şey yoktur. Tasavvufun iktiza ettiği bütün haller zaten üzerinde vardır. Zühdüdür, takvasıdır, riyazetidir. Anlatabiliyor muyum? Bediüzzaman zaten bir e, ta- tarikat ehli, mutasavvuf gibi yaşamış.
Bediüzzaman bu e, ağır felsefi, tasavvufi meselelere giriyor. E, bunu birçok yerde yapıyor. E, bunlarla beraber mesela muhakematta bu zihin inşaları ile ilgili, akıl kurgulamaları ile ilgili, rasyonelite ile ilgili birçok meseleye giriyor. Bütün bunları aslında Bediüzzaman e, kendisinin oluşturduğunu çok rahatlıkla söyleyebileceğimiz şuhudi bir metot ortaya koyuyor. Şuhudi metottan kastımız şu: akli, rasyonel, bugünkü insanın beklediği, bugün içinde bulunduğumuz dönemin insanların ihtiyaç duyduğu akli yorumları daha çok vurguluyor. Ve bunu yaparken de burhani delilleri, yani açık, net delilleri ortaya koyarak konuşmaya çalışıyor. Ve bunu da çok doğru bir şekilde yaptığını düşünmekteyim.
Bediüzzaman bütün bunları söylerken diğer taraftan da ehli tasavvufun manevi yani tecrübelerinden, münacatlarından, evradından, ezkarından muazzam derecede şey istifade etmiş bir isimdir. Bunlar bütün ümmet için bereketli bir mecra olarak gören bir isimdir. Fakat yani nur talebelerinin ben yani Bediüzzaman'ın hani tasavvufla ilgili ortaya koyduğu hani genel çizgiyi, genel tabloyu doğru anladıkları ve doğru aktarabildikleri kanaatinde değilim.
Bediüzzaman müesseseleşmiş anlamda bunun e, bu manzumenin içinde yer almadı. Yani gidip bir tarikata intisap edip mürit olma anlamında bir şeyhe. Yoksa onunla bağlantısını sürdürme ve o yolu bir şekilde kendi şahsiyetinde mezzetme gibi bir yönü üstadın her zaman oldu.
Bediüzzaman'ın eserlerinde fark edilen tasavvuf bilgisi hayatına nasıl aksetti? Yaşadığı dönemde çağdaşı olan tasavvuf büyükleriyle ilişkileri nasıl oldu? Onlar Bediüzzaman'ın mesleğini kendi meslekleri açısından nasıl bir noktada konumlandırdılar? Bediüzzaman'ın tarikat ve tasavvufla ilişkisinde bu noktada nasıl ayrıntılar göze çarpıyor?
Marmara Üniversitesi'nde İlahiyat Fakültesi'nde yaptırılan bir tezde e, çok net bir şekilde tespit edilmiş. E, iki kişi hariç, dönemindeki iki kişi hariç Üstad Hazretlerinin bütün tasavvuf erbabı tarafından övgüyle e, bahsedilen e, bir İslam alimi olduğu ve tasavvuf ehli tarafından da hürmete layık yönleri olduğu ve hürmet edildiğini görebiliyoruz. Ee, yani bu şunu ifade ediyor. Niçin bunu aktardım? Şayet Üstad Hazretleri tasavvufu reddeden, tarikatları reddeden birisi olsaydı tasavvuf erbabıyla araya bir mesafe e, konulması ve tasavvuf erbabının da onu dışlaması gerekirdi. Oysa böyle bir dışlama olduğunu görmüyoruz. Hatta günümüzde bile e, hemen hemen bütün tasavvuf erbabı, bütün tarikat şeyhleri, yine bir iki tane belki çıkabilir ama Risale-i Nur'lara büyük teveccüh söz konusu, Üstad Hazretlerine büyük teveccüh söz konusu. Hatta ben bazı şeyh efendileri biliyorum ki derslerini Risale-i Nur üzerinden yapıyor.
Kanaatimce Bediüzzaman'ın tasavvufa veya tarikatlara karşı olduğunu söylemek bir ifrat. Diğer taraftan herhangi bir tarikata müntesip olduğunu, işte Nakşi veya Kadiri olduğunu söylemek de bir tefrittir aslında. Fakat diğer taraftan şunu da biliyoruz. Eski Said döneminde Mardin'de iki tarikattan icazet aldığını söylüyor. Fakat bunlar e, teberrük icazeti, yani bir e, o tarikattan e, bir suluk yoluna e, girmiyor.
Üstadın yetiştiği çevre ve muhit tamamen o tarikat şeylerinden geliyordu. Bediüzzaman'ın Bitlis'te kendi bulunduğu şey anlamında baktığımız zaman, aile çevresine baktığımız zaman Bediüzzaman'ın ağabeyi olsun, babası olsun, gerek Gavs-i Hizani olarak nitelendirilen, yani lakaplandırılan Seyyid Sıbgatullah el-Arvasi'ye bir intisapları söz konusuydu. Gerekse onun daha Tah köyünde olan, Tah köyü ile Nurs köyü birbirine yakındır. Arada bir tepe vardır. Bu da yerleşmiş olan halifesi Şeyh Abdurrahman Et-Tahiye ile bir ünsiyet ve irtibatları vardı. Bediüzzaman'ın validesiyle pederinin nikahlarını kıyan bizzat Şeyh Abdurrahman Et-Tahi'dir. Ve ayrıca Bediüzzaman'ın ağabeyi olan Molla Abdullah da hem Şeyh Abdurrahman Et-Tahi'nin hem de onun oğlu Şeyh Muhammed Ziyaeddin'e bir intisabı ve bağlılığı vardır. Hatta Şeyh Muhammed Ziyaeddin'in ona gönderdiği, Molla Abdullah'a gönderdiği mektuplar elimizdedir.
Metinlerinde ve yaşantısında onlardan ve metinlerinden bu denli etkilenmiş olmasına rağmen Bediüzzaman'ın tarikatlere yönelik endişesinin kaynağı nedir?
Neden kendi yolunu ve mesleğini ayırma ihtiyacı hissetmiştir? Bu noktada Bediüzzaman'ın tarikat başlığı altında konumlanmaktan ve talebelerinin de kendisini böyle bir bağlılıkla tarif etmesinden alıkoyan nedir?
Mesela birçok yerde der ben sofi değilim der. Ben e, şeyh değilim der. Hiç kimseye ben ders vermiyorum der, değil mi? Yani hiç kimseye el vermemiştir. Hiç kimseye de, yani tasavvuf dersi vermemiştir. Çünkü ben sofi değilim, ben şey değilim diyor. Niye? Çünkü doğrudan doğruya o risalet güneşini bütün cihana yayacak bir sistem geliştirmiştir. Sahabi mesleğini tekrar inkişaf ettirme gayreti içinde olmuştur. Dolayısıyla yeni bir meslektir. Evet, Risale-i Nur içinde tasavvuftan bahsediliyor. Az önce söylediğimiz gibi mesela yirmi dokuzuncu mektup olan Telvihat-ı Tis'ada tasavvufun ne olduğunu, hakikaten bu kadar binlercesi, yani bin küsür senedir İslam dünyasında büyük hizmetlerinin olduğunu ama bunun içerisinde mesela çok iyi taraflarının da olduğunu, vartaların da tehlikelerin de bulunduğunu tehlikeli yanlarıyla beraber orada dokuz e, telvih şeklinde anlatıyor. Ki Risale-i Nur'un birçok yerinde de referanslar verir hatta büyük zatlara. Ayrıldığı noktada da hemen şey yapar. Yani sahabi mesleğinden tasavvufun ayrıldığı o nokta hemen Risale-i Nur mesleğinden ayrılıyor çünkü. Onu da belirtir.
Telvihat-ı Tis'ada hani neyi görürüz? Yani tasavvuf çok hayırlı, çok mübarek, çok kıymetli, çok latif bir yoldur, bir hakikat yoludur. Fakat o yolun içerisinde hani bazıları tarafından suistimal edilebilir. Bazı taraflar vardır. O yolun tam emniyetli, tam selametli olması için işte o suistimal kanallarına dikkat edilmesi, o kanalların kapatılması gerekir. Yani burada tadlil edici değil. Hani e, Arapçanın imkanlarını kullanırsak tadlil edici, yani dalaletle süsleyici e, bir tutmayı ki maalesef böyle tutum takınanları görebiliyoruz tasavvufa karşı. E, tadil edici. E, yani böyle sapkın bir yol e, olarak asla görmez ama doğru bir yoldur. O doğru yolun içerisinde bazılarının yaptıkları teferruatta bazı e, yanlışlar var. O yanlışları e, tamir ve tedavi edici bir üslupta konuşur. Ana gövde itibariyle, esas itibarıyla hakikatini, önemini, istikametini ve değerini e, takdir ederek.
Bediüzzaman da Uveysi şeyi daha ön plana. Yani kendi şahsiyeti olarak manevi mertebe ve o şeylerde seyr-i sülük yapan bir tarikat manzumesi içinde değil, kendi o şahsiyetiyle, kendi zühd ve takvası ve bundan sonra o zühd ve takvadan sonra ahlak zemininden bir de bir seyr-i sülük şeyinde. Bediüzzaman hem bir feyiz alma durumu söz konusu olmuştur, hem de ruhaniyet aleminde Abdülkadir Geylani ile vesaire diğer Manevi büyüklerle, yani hem Sadat-ı Nakşibendiye hem Sadat-ı Kadiriye gibi o vesaire gibi büyük zatlardan manevi ve ruhani olarak onlardan feyz alma durumu söz konusu olmuştur. Bediüzzaman'ın bu anlamda kendi şahsına münhasır bir tasavvuf yolunu benimsemiştir. Tarikat demedim bakın. Öyle bir, yani bu tür şahsiyetler tarihte işte İbrahim bin Ethem gibi ya da başkaları gibi böyle şahsiyetler her zaman olmuştur. Seri Sakati gibi vesaire gibi. İmam Şibli gibi. Yani dolayısıyla bunlara baktığımız zaman bunlar eksik değil.
Bir müceddidin yapması gereken bir hizmet ayrıdır. Başkalarının yaptığı bir hizmet ayrı olabilir. Burada Bediüzzaman'ın zaman imanı kurtarmak zamanıdır derken ben bununla uğraşmak zorundayım. Görevim budur çünkü millet imansız oluyor. Halbuki imansız cennete giden hiç yoktur, tarikatsız cennete giden pek çoktur diyor ve doğru söylüyor. Demek ki orada zaman tarikat zamanı değildir derken kimse tarikat yapmasın, tarikat artık olmasın demek istemiyor.
Bediüzzaman'ın e, Kur'an'dan istihraç ettim, buldum dediği yeni metot bir e, tasavvufi meşrep değil. Bunu e, açıkça kabul etmek e, gerek. E, fakat bütün bütün tasavvuftan e, arındırılmış e, bir yol da değil. Kendinden önceki bütün tecrübelerden istifade etmeye çalışan bir İslam alimi e, Bediüzzaman. Ve diğer bütün ilim dallarında da, İslam ilimle, İslam ilimlerinde de Bediüzzaman'ın bir e, aslında tecdit yaptığını, e, yani bu Kur'an'dan buldum dediği, işte e, Sünnet-i Seniyye'den, e, ashabtan buldum dediği, vela, e, veraset nübüvvet mesleği dediği mesleğin bütün e, ilim dallarını uyarladığını, uyguladığını görüyoruz ve bu anlamda e, tasavvuf da dahil olmak üzere tefsirde, kelamda, e, hadiste e, hakeza e, tecdit e, yaptığını görüyoruz. Üstad Bediüzzaman tasavvufta da bir anlamda bir e, tecdit yapmıştır.
Bu tasavvufları ve ehli tariki eleştirmeye haddimiz yok. Çünkü o mesleği bilmiyoruz ama Bediüzzaman o mesleği bilerek böyle bir şeyi söylüyor. Ve Telvihat-ı Tis'ayı okuyan, üstadın ne demek istediğini samimi ehli tarik, samimi ehli tasavvuf ne demek istediğini anlar ve takdir eder. O noktada e, Bediüzzaman Zamanın gereği, bu zamanın gereği uygulanabilir görmediğinden dolayı zaman tarikat zamanıdır değildir demiş. Yoksa tarikatı eleştirmek kastıyla söylenmiş bir söz değil.
Bediüzzaman Sufi miydi? Hangi manada söylüyorsun diye sormak durumunda kalıyorum. Bir anlamda Sufi görebilirsin, bir anlamda Sufi göremezsin. Oradaki Bediüzzaman'ın olağanüstü ilme saygısı, entelektüel birikim olan saygısı da tavır olarak ortada. Ama tasavvufla ilgili yanlış anlaşılmaların, kişisel hayatlarında insanların dini hayatlarında bir takım tasavvuftan kaynaklı bir takım vurgulardaki oluşabilecek zaafların da önüne geçmek istiyor.
Bediüzzaman'ın tasavvufa ve tarikate yönelik eleştirilerini genelleştirmek ve kendisinin bu eleştirileri genelleştirdiğini söylemek mümkün müdür? Yoksa bu eleştiriler belli kıstaslar çerçevesinde mi ele alınmalıdır? Örneğin, Bediüzzaman'ın tarikatlere ve tasavvufa bakışını, sünnet-i seniyye noktasındaki hassasiyeti nasıl etkilemiştir? Sünnet-i seniyyeye ittiba ve uygunluk, tasavvufa ve tarikatlere bakışta nasıl bir mihenk noktası oluşturabilir?
bin üç yüz mesela İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatında söylendiği gibi e, diyor e, Risalet güneşi asr-ı saadette sahabilere diyor tam olarak sirayet etti ve onlar azami derecede istifade etti Risalet güneşinden. Sonra diyor kıllet yoluyla yani azalarak efendim tabiine bu nur geçti. Sonra biraz daha azalarak tebeyyüt tabiine geçti. Sonra diyor bu Risalet güneşi ihtifa etmeye başladı. Yani gizlenmeye başladı. Yerine Velayet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın o nuru parlamaya başladı. Yani Risalet güneşi e, biraz e, şey istitar etmeye, perdelenmeye başladı. Ama onun yerinde şey ön plana çıktı. Velayet-i Ahmediye. Velilik, tasavvuf ön plana çıkmaya başladı. Tebeyyüt tabiinden sonra. Sonra tabii işte o tarihten itibaren günümüze kadar tasavvuf geleneği geldi bize. İmam Rabbani Hazretleri diyor ki inşallah diyor ahir zamanda bir zat gelecektir. Bu Risalet güneşini diyor bütün cihana yayacaktır. İşte Üstad Bediüzzaman Hazretleri bunu yapmıştır.
Bediüzzaman e, merkezinde e, sünnet-i seniyye olan e, yani bütün e, yollara emniyetle bakmaktadır. Bu ister medrese içerisinden çıkmış olsun, ister bu e, tekke dergah içerisinden çıkmış olsun. Önemli olan hani bir mümin açısından e, yani Kur'an'ı anlamada ve Rabbinin rızasını e, tahsilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, sünnetini e, önünde hem aklının hem e, kalbinin hem de E, fiilinin, amelinin e, önünde e, asli örnek olarak görüp görmediğidir. Dolayısıyla da tasavvufa bakışıyla ilgili şöyle bir şey görüyoruz. Bediüzzaman e, sünnet-i seniyyeyi merkeze alan, sünnet merkezli bir e, tasavvuf e, çizgisi içerisinde yol alan bütün tarikatlar, bütün meşreplere e, son derece emniyetle ve yani hüsnü nazarla ve hüsnü niyetle bakıyor.
Yolunu ayrı bir noktaya koymasına ve kendisini tasavvuf ve tarikat içerisinde konumlandırmamasına rağmen Bediüzzaman'ın tasavvuf ve tarikat büyüklerine mürşidim demesi nasıl anlaşılmalıdır? Kendi mesleğini tasavvuf ve tarikat içerisinde konumlandırmayan bir alim de tasavvuf ve tarikatten ders alabilir mi? Veya tasavvuf marifetinden istifade edebilir mi?
Üstad Hazretlerinin İmam Gazali'ye, Abdülkadir Geylani'ye atıfta bulunması, Hazreti Mevlana'ya atıfta bulunması, yer yer işte mürşitlerim diye ifade etmesi, bu da gayet tabii bir şey. Niye? Çünkü Bediüzzaman, evet isim olarak Bediüzzaman'dır. Ee, bu yönüyle belki çok e, farklıdır. Ee, eski ifadelerle Feridu Asrihi'dir. Yani aslında biriciktir, yeganedir belki. Ama nihayetinde bir silsilenin devamıdır. Yani yüzyıllar boyu devam ede gelen ve e, İslam ilim geleneğinin adeta damıtılması diyebileceğimiz, adeta bütün o birikimin, mirasın günümüze e, hem de bizim hazmedebileceğimiz kolaylıkta, güzellikte, incelikte, sadelikte ortaya konulması çabasına emek vermiş olan ve Allah'ın lütfuyla, ikramıyla bu mazhariyetlere e, muhatap olan bir kişi olarak konumlandırdığımızda e, kendi öncüllerini, kendi e, seleflerini bu şekilde üstad olarak veya rehber olarak, mürşit olarak ifade etmesi kadar tabii bir şey olmasa gerek diye düşünüyorum.
Şimdi Üstad Bediüzzaman Hazretleri İbn Arabi'den etkilenmiş midir? Etkilenmiştir. Çünkü oradan ders almış. İmam Nakşibend Hazretleri'nin o açmış olduğu o çığırdan istifade etmiş mi? Etmiş. İşte İmam Rabbani Hazretleri'nden ders almış. Kadiri'den istifade etmiş. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri'nden ders almış. Yani onların rahle-i tedrisatında yetişmiş. Dolayısıyla bunların her bir tanesinden istifade etmiş. Ta başta o silsile-i saadatın başında olan İmam Ali radıyallahu anh'a kadar o silsileden istifade etmiş. Ehl-i Beyt silsilesinden, onun getirdiği hakikatlerden, onların İslamiyet'in ruhunu muhafaza eden o ince tedrisatından istifade etmiş. Etkilenmemiş mi? Etkilenmiş. Ama apayrı bir, o az önce söylediğimiz gibi sahabi mesleği. İmam Rabbani Hazretleri buna akrabiyet mesleği diyor. Tasavvuf geleneğine kurbiyet mesleği.
Bediüzzaman Said Nursi, metinlerinin İslam coğrafyasına yaptığı etkiyle ve bu etkinin geri dönüşü olan tartışmalarla gündemde kalmaya devam edecek. Yaşadığı dönemde yüz binleri bulan talebelerinin sayısı bugün milyonları aştı. Sağlığında bu sorulara kendisi cevap veriyordu. Şimdi ise görev talebelerinde.